Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben kurstan geldim. Şöyle eteğimizi diktik bugün, tamamladık. Sizlere de göstermek istedim. Ee, dün kesimini yapmıştık kursta. Evde akşam dikimini yaptım. Ee, yan overlock geçmiştik sadece orada. Altını falan yetiştirememiştim. Ee, yanına dikişini yaptım. Lastiğini yaptım. Bugün de birleştirmesini yaptım. Overlock'la bu etekle lastiği birleştirdim. E, altına overlock çektim. İnce bir dikiş geçtim. Böyle bu şekilde oldu. Lastiği hatta dikince giydim. Bana biraz uzun geldi. Alttan tekrar böyle ince biraz kesip öyle tekrar e, diktim. Bu şekilde oldu. Nasıl buldunuz size de göstereyim dedim. E, aslında ben bunu scuba kumaşla denemek istiyordum. Kemerli bir şekilde. Ama şimdi dedim hani acemiyim, o yüzden bu aerobini almıştım. İnşallah ilerleyen zamanlarda ondan dikmek istiyorum. Ama bu da fena olmadı böyle bence. Dökümlü güzel durdu. Beli de şöyle. Tabii ufak tefek e, hatalarım var. Daha muntazam dikiş dikemiyorum. Şuralardan mesela hafif e, kaçırmışım. Yani geniş dikmişim. Ama yine de güzel durdu bence. Şöyle. Evet, şimdi ben e, çay demledim. Biraz bir şeyler atıştırayım diyorum. Başım ağrıyor. Acıktım da. Orada biraz atıştırdık ama yine de böyle bir açlık geldi bana. Ee, çarşamba ve perşembe günleri gidiyoruz ya zaten. Günde iki kişi nöbetçi oluyor arkadaşlar. Nöbetçi kişiler hem çayın yanına böyle işte birer çeşit yapıp getiriyorlar. Orada çay demliyoruz. O şekilde atıştırıyoruz. Kahvaltı yapmadan gittiğim için bir de on gibi yaptık onu. Zaten dediğim gibi çok bir şey de yiyemediğimiz için acıktım. Şimdi kendime çayın yanına bir şeyler yapacağım. Ondan sonra işlere bakalım. Sabah ev çıktığım gibi duruyor. Sadece çocukların odalarını toplamıştım. Ee, yatak odası falan darmaduman. Beni bekliyor. Dolapta bir tane biberim kalmış. Şöyle azıcık da sucuk doğrayayım dedim. Üstüne yumurta kırayım. Bugün çocukların da son kurs günü. Ee, bugün bizler izleyeceğiz onları, bakalım. Onun için de heyecanlıyım. Ayşe artık ikinci aşamayı da geçti inşallah. Yani güzel bir yüzücü artık kendini kurtarır denizde. Efe de öyle artık, o da ikinci, e, geçen sene ikinci aşamaya geçememişti. Yani çok iyi yüzemiyordu, o yüzden geçirmemişti hoca. Tekrar yazdırmıştık. O da artık bu sene geçer. Çünkü iki metrelik yerde artık yani tek başına yüzüyor, dalıyor, çıkıyor. Yapabiliyormuş.
Evde tek yüzmeyi bilmeyen ben kaldım arkadaşlar. Eşim de biliyor. Yani bir eğitim almadı ama kendini kurtaracak kadar biliyor. Şöyle şu tavamı alacağım. En küçüğü makinede. Evet arkadaşlar. Bana afiyet olsun. Akşam eteğin o lastikli kısmını yapmak için uğraşmıştım. Her yer ip. Sanki çok bir iş yapmışım gibi. Ee, eve bir süpürge tutmak istiyorum. Aslında yarın tutmayı planlıyordum ama şimdi yine de bir süpüreyim burayı. Ee, çok detaylı bir süpürme yapmayacağım. Yarın genel temizlik günüm. Ee, şu ipleri kaldırayım yeter. Böyle makinayla şimdi işim yok benim birkaç gün ama bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Dursun bir. Şu kutuyu da şöyle kendime e, dikiş kutusu gibi bir şey yaptım arkadaşlar. Böyle malzemelerimi koydum. Daha çok bir şeyim yok ama yine kumaş almaya gitmem lazım. Ama bu sefer diyorum böyle şey birkaç parça almak istiyorum. Ee, hocaya sordum. Pantolon yapacağız haftaya. Pantolon için alacağım. Ondan sonra üç iplikli dedi. Pijama takımı yaparız dedi. Yani büyük ihtimal alt üst öyle yapacağız. Onun için alacağım. Ee, Emre'ye yapmak için pijama kumaş alırım yine. Şöyle şu lastiklerden bolca almam lazım. Çok az almışım o diğer gittiğimde. Niye o kadar az aldım bilmiyorum. Şunlar evde vardı benim. Öyle lastik alacağım. Beyazından alırım. Siyahından alırım yine. Ee, bir de şerit tel alacağım. İleriki zamanlarda bana lazım olur. Öyle. Mutfağı topladım hemen. Şimdi e, şu kabloları toplayayım. Bir de buraya süpürge tutmam lazım.
Bu havluları yıkamanın son günü. Bugün de kullansınlar. Gelince yıkayıp kaldırırım artık. Aa, bugün benim yemekleri hızlı halletmem lazım. Yani şöyle e, izlemeye gideceğimiz için bugün ben de gideceğim. Geldiğimizde zaten acıkmış oluruz. O yüzden saat dörde kadar yemeklerimin hazır olması lazım.
Salonumu topladım. Sadece salonu süpürge tutacağım dedim ama daha sonrasında e, mutfağı da süpürdüm. Gerek de vardı, iyi oldu. E, şöyle patlıcanlarımı çıkarttım. Karnıyarık yapacağım dediğim gibi. Kıyma çıkarttım biraz da buzluktan. Bunlar hala buzlu. Pirincimi ıslattım. Şöyle şimdi patlıcanları diyorum ki fırına vereyim bugün. Hiç kızartmayla uğraşmak istemiyorum. Her taraf yağ oluyor, batıyor. Dün ben hamsi yapmıştım davlumbazda, balkonda. Ee, yağlayıp fırına vereceğim yine, onda pişsin. Bir taraftan da iç harcını hazırlayayım. Pilavımı yapayım. Dediğim gibi saat dörde kadar yemeklerim hazır olsun. Ya, bu tepsiye sığmayacak sanki. Ben diğer büyük tepsiye yapayım. Kızartmanın yerini tutmaz ama yine de fena olmuyor. En azından ocak silmekle uğraşmıyorum.
Patlıcanları fırına gönderdim arkadaşlar. Şöyle bir tarafta kıymalı harcımı yapıyorum. Bir tarafta pilavımı yapıyorum. Pilav soğuyacak ama artık gelince ısıtırız. Suyunu da vereyim. Ağır ağır pişsin. Şu kerevizi alalı bir on gün rahat oldu. Yapayım yapayım diyorum, bir türlü yapamıyorum. Artık bugün yapmam lazım. Yoksa çürüyecek artık. Şöyle sarımsaklı, yoğurtlu salatasını yapacağım. Ama bu çok damarlıymış. Patlıcanları doldurdum. Şöyle bir de sosunu yaptım. Şimdi bunu hemen fırına gönderiyorum. Pilavım da pişti arkadaşlar. Sadece kereviz salatam kaldı. yedi tane yaptım. iki tane daha vardı, hatta çok olurdu. Ee, onunla da bir gün bir çeşit bir şey yaparım. Şöyle pilavım da pişti. Evet. Bunu hemen fırına göndereyim. Kerevizi rendeleyeyim. Ee, saatimiz de yaklaştı zaten.
Sen Bir kere bugün yüzde sekiz değil şarjım. Anne benim orada internetim var. Bugün şarjım kaçmış? Sekiz.
Kartın geldi mi? Nerede bu şarkı?
Şimdi önce bir yavaşlayınca
Rap motorunu ama yorulacak.
Güvenlik Mükremin arıyor.
Çek boş ver.
Yavaş yavaş gücü tükeniyor. Yavaş yavaş gücü tükeniyor.
Çok çabuk geldi. Çok çabuk gidiyor ya.
Hı?
Çok hızlı gidiyor.
Ben on, on değil.
Oh.
Ya baba ya bir sus. Hediye istiyoruz bana ne?
Asıl hediyeyi bana almanız lazım. İki aydır kahrınızı çekiyorum.
<laughs> Ya bir sus ya. Ama çok güzel yüzdüm. En güzel yüzen bendim değil mi?
He.
Sen çok hızlı gidiyordun.
Biz yüzmeden geldik arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Bulaşıkları yıkadım. Çay suyumu koydum. Ee, biraz da alışveriş yaptık BİM'e girmiştik. Küçük bir alışveriş yaptık. Ee, süt aldım. Beslenmelerine koyuyorum. Ya aslında ben sade süt almak istiyorum ama içmiyorlar. Böyle birkaç tane yine Emre aldı da. Genelde meyveli ya da meyve suyu istiyorlar. Salçam az kalmıştı. Salça aldım. Şöyle cips aldı çocuklar ödül olarak kendilerine. Öyle bir de pirinç almıştım. Yüzmeleri başarılı geçti. Özellikle Ayşe maşallah jet hızıyla gidiyordu yani. Ee, Efe de öyle ama Efe ikinci kademe yine geçemedi arkadaşlar. Şöyle hoca e, tek başına havuzda, denizde yüzebilir. Kontrol etmenize gerek yok dedi. Ama ikinci seviyeye geçecek kadar demek ki bilmiyorum. Bazı artık hareketleri tam olarak mı yapamadı, neye göre karar verdi orasını bilemiyorum. Ama dediğim gibi denizde veya havuzda işte kendi başına yüzebilir dedi. Bakmanıza bile gerek yok dedi. Ayşe zaten ileri seviyeydi. Onunki güzel geçti. Öyle şimdi çocuklar banyolarını yapıyorlar. Ben dediğim gibi ortalığı topladım. Ee, biyo havlularını makineye atacağım şimdi. Ondan sonra artık dinlenme saati. Şöyle çayımızı içelim. Artık burada videomu da sonlandırayım arkadaşlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.